Herkese merhaba. Canlı yayın başlamıştır. İlk gelen hemen sorusunu sorsun. Yoğun geçebilir bugün canlı yayınımız. Tüm konular üzerine sorular olabilir. Yani belli başlı konu üzerine değil de aklınıza ne geliyorsa her çizgiyi değerlendirebiliriz. Evet. Ses, görüntü nasıl? Yayında olanlar ses ve görüntüye bakarsa sevinirim. İyiyse yazarsanız sevinirim. Ses, görüntü. Evet, Taha Kılıç ses iyi dedi. 10 numara. Evet, teşekkürler Taha. İyi. Evet, soruları alalım. Ses iyi, güzel. Işık, ses, hepsi iyi. Evet. Taha, hoş geldin. Münzevi, hoş geldin. Ramazan Çoban, hoş geldin sen de. Ses iyi demiş herkes. O zaman devam ediyoruz. Hemen bence ilk gelenler sorularını yazsın. Sonra tekrar yazabilirsiniz tabii ki. Evet, yayını bir kişi beğendi. Kim beğendi? Kalp atan birisi vardı orada. Evet, sorularınızı alalım. Sorular gelinceye kadar bilgilendirme yapayım ben. Twitter X hesabı açtım, İz Okuyucu. TikTok hesabımız var, İz Okuyucu. Takip ederseniz sevinirim bu hesapları da. Ha, evet ya, yani resmi yok önümüzde. İyi hatırlattın. Resim burada. Buradan anlatırız. Parlıyor mu? Onun açısına göre ayarlayacağız artık. Çizebiliriz de üstüne. Serçe parmak ve yüzük parmağı arasında çıkan çizgi miras çizgisi mi? Tutku çizgisi mi? Serçe parmak ve yüzük parmağı arasında çıkan çizgi miras çizgisi mi? Tutku çizgisi mi? Yani şöyle bir çizgi mi? Tutku çizgisiyle alakası yok. Yani şuradan çıkan bir çizgi nereye gidiyor? Yani buradan mı başlıyor? Yukarıdan mı düşüyor? Bu Merkür tepesine gelen bir çizgi bu. Merkür tepesindeki dikey çizgiler. Onlardan biri olabilir. CEO çizgisi, iş yönetimi çizgisi dediğimiz çizgilerden biri. Parlıyor mu çok? Şöyle tutayım. Şu açıda çizersek herhalde parlamayacak.
Güneş çizgisini kesiyor. He, anladım. Anladım. Şöyle muhtemelen bu birçok kişide var. Şöyle yani bu muhtemelen Süleyman halkasının bir ucu, pardon, Venüs halkasının bir ucu olabilir bu kırık kısmı. Burada bir boşluk varsa Venüs halkası devam ediyor olabilir. O yüzden yani Venüs halkası ile ilgili durumları biliyorsunuz zaten. Bu tabii kırık kalması, böyle çizgiyi kesmesi, yatay çizgilerin güneş çizgisini kesmesi her zaman yeteneklerinin sınırlanması, bazı ne olabilir? Gelen fırsatları değerlendirememe gibi durumlar olabilir. O yüzden yakut taşlı yüzük edinirsiniz sağ el güneş parmağına. Bu açıdan iyi olur. Evet. Neden bahsediyordum? TikTok hesabımız var. İz Okuyucu. X Twitter hesabı açtım. Yine İz Okuyucu olarak. Pinterest vardı zaten. Instagram var biliyorsunuz ve YouTube. Hepsini takip ederseniz diğer kanalları da, diğer sayfalarda hesabı olanları da takip ederse iyi olur. Ne diyor? Güneş çizgisinin çatallaşıp bir çizginin Merkür tepesine gitmesi ne anlama gelir? Şöyle güneş çizgisi geliyor. Şöyle çatallanması Merkür'e doğru. Bu yani çok gözü açık, uyanık. Merkür niteliklerinin sayesinde para kazanma çok gerçekten kolaylıkla manipüle olmayacak ve iletişim becerileri sayesinde müthiş bir tanınma, kariyer yapabilirsiniz. Veya ticari zekanızda da olabilir. Bir güzel bir çizgi. Bu Satürn'e giderse Satürn'ün bilgeliği, çalışkanlığı, disiplinli oluşundan kaynaklanan başarılar etkili olabilir. Öyle mi? Öyle bir etki var mı? Bir de sorusuna cevap alan yazabilirse sevinirim. Şöyledir, böyledir, böyle değildir diye. Kiminkine cevap vermiştim? Hocam benim akıl çizgimle hayat çizgim çok ayrı başlıyor. Ancak bu iki çizgi orta parmağın altında birbiriyle bağlayan yatay bir çizgi var. Şimdi akılla hayat çizgisinin ayrı başlaması sık sık denk geliyoruz. Tabii herkes de olmuyor ama bazı kişilerde var. Şöyle ayrı başlaması. Yani başlangıçta birçok kişide beraberdir. Bazılarında da ayrıdır bu şekilde. Bu sizin çok özgüvenli olduğunuz ve bağımsız hareket etmeyi sevdiğiniz, hazır cevap, girişimci, korkusuz bir yapıda olduğunuz ve azim, hırs tabii ki. Zihinsel olarak hemen yukarı doğru yükseldikçe bu çizgi buraya yükseldikçe Jüpiter'e doğru azim, hırs, çaba daha da artıyor ve özellikle işaret parmağınız da uzunsa güneşe göre bu parmak Güneşten daha uzunsa şu parmaktan, bu daha lider karakterli, kendi inisiyatifini alan ve yönetici kabiliyetlerinin iyi olabileceğini söyleyebiliriz onunla bağlantılı olarak. Şimdi ne demişti şey? Ha, anladım. Hocam benim akıl çizgimle hayat çizgim çok ayrı başlıyor. Ha, ona baktık. Sonra ne demişti? Bu iki çizginin orta parmağın altına birbiriyle bağlayan yatay çizgi. Yani onu nasıl bir çizgi? Kader çizgisi mi? Yani onu görmeden söylemek zor Taha. Hocam merhaba, akıl çizgisi güneş parmağına gitmesi ne manaya gelir? Hocam merhaba, akıl çizgisinin güneş parmağına gitmesi ne manaya gelir? Yani tamamıyla ilginizin, alakanızın, şatafatlı şeyler, sanatsal şeyler, sanatı üretmek veya sanat için para harcamak, iyi giyinmek, yani bu tür konular ilgi alanınızda mı? Cevaplarsanız sevinirim. Çok sağ olun cevabınız için demiş Taha. Evet, teşekkürler. Rahime Aydoğdu yazmış. Hocam ben de serçe ve yüzük parmağımın tam ortasında çıkan çizgi yatay bir şekilde tam kalp çizgisine gidiyor. Serçe ve yüzük parmağımın tam ortasında çıkan çizgi yatay bir şekilde kalp çizgisine gidiyor. Bu güneş çizgisidir. Kalp çizgisinden doğan bir güneş çizgisi muhtemelen. Şöyle kalp çizgimiz bu ya. Buradan çıkan çizgi şöyle geliyor anladığım kadarıyla. Bu bir güneş çizgisi, kalp çizgisinden doğan güneş çizgisi nedir? Yani sevdiklerinizin size vereceği destek, onların veya başkalarının size vereceği övgü veya sevgi motivasyonunuzu arttırır, işinizi daha çok severek yaparsınız. İlham kaynağıdır yani sevdikleriniz sizin için. Onlar önemli. Bazen aileden gelebilecek miraslar olabilir, şanslı olabilirsiniz bu konularda da. Öyle mi? Öyleyse yazın ki o anlamda olduğunu tasdiklemiş oluruz bu çizginin böyle bir çizgi olduğuna dair. Bir puhu yazmış. Hocam benim sağ elimde hayat çizgisinde iki çizgi çıkıyor. Benim sağ elimde hayat çizgisinde iki çizgi çıkıyor. Okey. Biri direkt serçe parmağına bağlanıyor. Bu Merkür çizgin, hayat çizgisinden gelen. Diğeri de kalp çizgisine iki dal olup orta parmağına ve büzük parmağına doğru gidiyor. Biri kader çizgisi, biri de güneş çizgisi. Yani eldeki önemli çizgiler var elinde. Hem kader, hem güneş, hem Merkür. Şimdi bunları tek tek anlatamam. Onlarla ilgili kapsamlı videolar var zaten kanalımızda. Onları izleyin. Ne anlama geldiğini göreceksiniz. Yayını beğenelim mi?
Evet, soruları alalım. Şu an 18 kişiyiz. Yeterli sayıda değiliz aslında takipçi sayısına göre. 19 oldu. <laughs> 19 kişi aynı anda bir kalp atarsa iyi olur. Hocam Merkür Ring ne demek? Hocam Merkür Ring. Ha, Merkür Ring. Merkür parmağında yani bununla ilgili videom var da bunun artı avantajları da var, dezavantajları da olabilir. Şu an aklıma gelmiyor ya. Şimdi bir şeyler söyleyeceğim, yanlış olabilir. Zaten çok sık denk geldiğimiz bir çizgi değil. Merkür halkası diye yazın. Benim kanalımda video var bununla ilgili. Onu izleyin. Var bilekteki çizgiler, avuç içindeki çizgiler, Neptün, Uranüs bu bölge. Şunlar. O bölgeler. Ben Ketu ve Rahu diyorum onlara. Bende var hocam. Ketu ve Rahu olarak bahsettiğim o bölgeler. Hocam sağ elimde hayat çizgisi kopuyor, yeniden başlıyor. Ama önemli olan baş parmağımın tarafına kocaman derin çizgili haç var. Yani haç ne kadar büyük, ne küçük, nereye bağlanıyor? Sağ elimde hayat çizgisi kopuyor, yeniden başlıyor. Yani kopup başlama, bir eksilme var mı? Yoksa şöyle mi kopuyor, yoksa böyle mi? Böyleyse biraz daha iyi. Böyleyse biraz daha kaotik durum olabilir. Yani bir boşluk var mı? Ara dönem var mı? Merhaba, elimde birkaç Süleyman halkası var. Birisi adacıklı. Bu ne anlama gelebilir? Süleyman, oradaki adacık iyi bir işaret diye hatırlıyorum. Çok çok nadir bir sembol. Orada sadece olumsuz ne olabilir? Ben, siyah bir ben o çizgi üzerinde. Olumsuz olabilir. Üçgenler iyidir. Adacık olumlu diye hatırlıyorum. Süleyman, hatta onunla ilgili de bir video vardı da. Bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Onunla ilgili de başlığım var. Süleyman Halkası'nın Adacık diye bir başlığım var. Çok bir kere denk geldiğim bir konu bu da. Yani tam da aslında sağlamasını yaptığım bir durum değil. Hatırladığım kadarıyla yani zor bir kişiliğiniz olabilir. Bununla ilgili mesela çok katmanlı düşünen, iletişimde çok her şeyi kırk bohçaya sarıp öyle konuşan o tarzda biri misiniz? Yani çok olumsuz diye hatırlamıyorum.
Hocam Süleyman halkası ile sempatik çizgilerini nasıl ayırt edeceğiz? Süleyman halkaları parmağa yakın olan halkalar zaten. Onlar net belli oluyor. Benim full analizleri izlediysen zaten hemen hemen her iki kişide bir Süleyman halkası var. Onlara bir bakın. Haç tek başına bir yere bağlanmıyor. Tek ve çok derin çizgili. Bir pu neredeydi? Haç sol elimle hayat çizgisine kopuyor. Önemli olan baş parmağımın tarafına kocaman bir, yani koskoca Venüs tepesinden bahsediyoruz. Bu bölgede bir haçtan bahsediyorsun. Tam nerede? Görmek lazım. Ama hayat çizgisinin kopması da önemli olan senin için orada o. Ne kadar çok mesafe var, boşluk veya kopmada bir eksilme var mı? Önemli olan o kısım. Hocam merhabalar. Akıl çizgisinin elinin ortasında devasa bir üçgen oluşturuyor. Tahsin o muhtemelen şans para üçgenindir. Şöyle akıl çizgisi parlamıyordur umarım. Kader çizgisi ve Merkür çizgisiyle veya güneş çizgisiyle oluşan bir üçgendir. Bunlar güzel şans para üçgenleri. Satürn halkasına birleşiyor. Satürn halkası mı var elinde? Satürn halkası şöyle bir halka mı? Eğer böyleyse depresif durumlar olabilir. Kendini suçlama olup bitenlerden, intihar eğilimleri olabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Çokça stres var mı elinde veya stresli misin? Durumun nedir? Psikolojik durumun iyi mi? Kimin sorusuydu bu? Rahime Hanım. Evet, kudret halkasından üçgen var. Oradan bir çizgi gelip hayat çizgisine değiyor. Orada atama çizgileri gibi çizgiler. Oo, çok güzel. Ramazan Çoban. Şöyle kudret halkasında, yani aile zincirinde üçgen var diyor. Oradan gelen çizgi hayat çizgisine değiyor. Hayat çizgisinde yukarıya doğru çıkan bir çizgi var diyor. Bu müthiş bir işaret. Bir miras, bir para, aileden gelebilecek iyi bir evlilik olabilir. Çok harika bir durum. Oldu mu böyle şeyler? Aileden bir beklentin var mı? Veya eşinin ailesi de olabilir evliysen. Ramazan Çoban. Rahime Aydoğdu yazmış. Serçe parmağımın altında iki evlilik çizgim uzun, derin ve yönü yukarıya doğru. Wow, güzel. Serçe parmak ve yüzük parmağının ortasına gidiyor. Serçe parmak ve yüzük parmağımın ortasına gidiyor. Bu iyi bir evlilik olabilir. Evli misiniz şu an? Yani iyi, yani evlilikten sonra şansınızın değişmesi veya varlıklı birisi olabilir. Terfi almış mertebede, yüksek mertebede birisi olabilir. Size şans getirecek birisi olabilir yani. Öyle bir ihtimal var mı? Evli misiniz veya?
O şans, öyle bir durumun olabileceğini hissediyor musunuz? Hocam merhaba. O üçgen sağlık çizgisi tam ortasında büyük bir ada olması neden anlama gelir? Eğer sağlık çizgisinde adacık varsa solunumla ilgili problem var mı orada? Yani solunum, astım ve benzeri durumlar var mı? Evet, bunu denemek istedim yatay da shorts, normalde shorts da yapıyorum. Bir deneyim dedim bunu yatay yayına. Normalde ben dikey yayın yapıyorum. Merhaba hocam, sağ elimde hayat çizgisi kopuk fakat kader çizgisiyle genişleme olarak birleşiyor. Ne anlama geliyor? Arkadaşlar yayını kapatıp dikeye geçelim mi? Ne dersiniz? Stres çizgisi var, evet. Avucumun tam ortasında ufak bir çarpı var efendim. Stres var diyor. Haç kopuk çizginin yanında hayat çizgisi kopuyor. Tam yanında kesiliyor. Bir saniye şunu sessize alayım. Hocam lütfen akıl çizgisinde küçük parmağa gitmesinin manası wow. Küçük parmağa giden akıl çizgisi. Yani para işleriyle çok ilgili misiniz? Kaşık yapıyor şöyle. Değil mi? Ama tabii burada kalp çizgisini falan kırıyorsa bu bazen sinir sistemleriyle ilgili, sağlıkla ilgili durumlar olabilir ileride. Ailede var mı öyle felç benzer? Olacak diye demiyorum tabii. Hatırladığım kadarıyla böyle bir durum da olabilir. Kalp çizgisini kestiği, kırdığı noktada. Ama akıl çizgisini böyle kaşık yapması Merkür'e doğru, bu sizin her zaman parayı düşündüğünüz, parayı önemsediğiniz gibi durumları ortaya koyuyor. Öyle mi? Merhaba, iki güneş çizgim var. Birinin ucu kalp çizgisinde, diğeri ise bittiği yerde açı yapıp kalp çizgimin başka bir noktasına varıyor. Hocam sorumu okudunuz mu? Fakat cevaplamayı unuttunuz. Bakar mısınız? Cihan yazmış. Bir dakika. Merhaba hocam, sağ elimde hayat çizgisi kopuk. Fakat kader çizgisiyle genişleme olarak birleşiyor. Anladım. Ne anlama geliyor? Şöyle bir durum anladığım kadarıyla. Silelim hemen. Tam bir görev insanı olabilirsin. Tamam mı? Yani yapacağın işler başkalarına fayda sağlayan, vakıf yardım kuruluşu olabilir veya bir şeye fayda sağlayan, tutkuyla yapacağın bir işse mesleğin, seçtiğin meslek gerçekten Tam doğru kişisin yani öyle durumlar için. Şöyle bir durumdan bahsediyor. Şöyle geliyor. Hayat çizgisi, kader çizgisi devreye giriyor. Burada bir boşluk oluşuyor muhtemelen veya bir dal da verebilir. Dal veriyor mu? Dal veriyorsa iyi dışarıya doğru. Yani yaşam tarzınıza uygun, yani seçeceğiniz meslek sizin mizacınıza uygun, yaşam tarzınızı yansıtan işler olması gerekiyor verimlilik açısından. Güzel bir durum tabii ki. Merhaba hocam, akıl çizgisinden çıkan ve şehadet parmağına doğru yükselen bir çizgi var. Akıl çizgisinden çıkan ve şehadet parmağına doğru yükselen bir çizgi. Bu akıl çizgisinden oraya bir kader çizgisi bu akıl çizgisinden başlıyor. Akıl çizgisinden hangi yaşlarda başlıyor Abdül? Yani büyük bir para işareti olabilir bu. Avcun ortasından başlıyor muhtemelen, kendini kanıtlama derdi. Yani etrafına kendini kanıtlama sürecin olacak gibi. Yani öyle bir isteğin var mı şu an? Onlar gibi olmama, onlardan farklı olmama, etrafa kendini kanıtlama. Satürn halkasının hiç iyi bir yönü yok mu hocam? Evet, sınav zamanındayım. Biraz stresliyim, ondan mı oluştu? Rahime ne demiştik ya, hatırlamıyorum. Evet, Cihan evet demiş mesela. Az önce ne demişti? Ha evet, mesleğiyle ilgili konu demiştik ya, kader çizgisinin hayat çizgisinden gelmesi, oluşturması. Onu onayladı kendisi. Hocam akıl çizgisinin düz bir şekilde mental Mars bölgesine kadar inip sonra çatal oluşturması. Mental dış Mars kadar gidiyor sonra çatal. Yani çatal oluşturması akıl çizgisinin güzel. Yani iki çok yönlülüğe işaret. Hem pratik hem hayal gücü. Yine iyi bir hafıza, ayrıca pratik akıl. Yüzeysel de ele alıp konuları yine derine de inebilen. Yazar çatal dediğimizde durum da olabilir. Yani yazı yazma kabiliyeti, hikaye, roman, kurgu yapma açısından güzel. Hocam evlilik çizgisinin ucunda serçe parmağının alt tarafının ortasına kadar çapraz uzanan derin bir çizgi var. Hocam evlilik çizgisinin ucundan serçe parmağının alt tarafının ortasına kadar çapraz uzanan derin bir çizgi var. Ben tahmin edemedim şu an. Okuyorum, hayal ediyorum ama çizgiyi oluşturamadım. O yüzden cevap veremeyeceğim buna şu an. Hocam evlilik çizgisinin ucunda serçe parmağı, ona baktık. Evlilik çizgisinin bağımsız çocuk çizgisi gibi ayrı bir çizgi olarak çıkıyor. Evlilik çizgisinden bağımsız çocuk çizgisi gibi ayrı bir çizgi olarak çıkıyor.
Yani o stres çizgileri olabilir, dış etkenler olabilir, evlilik çizgisini dikey kesen çizgiler istemediğimiz çizgiler genelde. Hayat çizgimden çıkan çizgi işaret parmağıma kadar gidiyor. Olabilir, atanma çizgisi olabilir. Bir terfi olabilir. Güzel. Evet, ben de hiçbir yerde göremedim. O yüzden merak ettim. Neymiş Alican göremedin? Alt tarafından ortaya kadar. Ha, yani evlilik çizgileri üzerinde çok fazla yatay çizgi olmaması gerek. Ne kadar düz, iyi ilerliyor, o kadar iyi. Bir zorluklar, anlaşmazlıklar, dış etkenler, aile etkenleri olabilir, çevre etkenleri olabilir. Yani tabii görmek gerek de tarif ettiğim duruma, anladığım duruma göre anlatıyorum ben de. Evet, yayını beğenelim bu arada. Abdul demiş, 19 yaşındayım. Evet, olabilir Abdul. Evet, ben de hiçbir yerde göremediğim, o yüzden merak ettim demiş. İyi akşamlar hocam, ben dersem. İyi akşamlar dersem. Evet, Instagram'dan hatırlıyorum. O da bugün canlı yayındaydı. Instagram'da da bir canlı yayın yaptık. Oradan izleyebilirsiniz. Kayıtta şu an. Uzun bir canlı yayın oldu o da. Bugün işte en uzun gece diye bir yayın daha yapalım dedim. Dikey yayını deneyelim arkadaşlar. Yani burada bakıldığında sayı çok fazla değil. Ben yayını sonlandırayım. Dikey yayına gelin. Birazdan hemen dikey yayını açacağım. Tamam mı? Görüşürüz.